Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Arkadaşlar bugün ben doğmuşum. Ayten, iyi ki doğdun. Kanalımız da büyüdü. Evet büyüdük, kocaman olduk arkadaşlar. Aa, zıplamak istiyorum. <laughs> Bugün doğum günüm. Yaşasın. Doğum günüm, doğum günüm, doğum günü, doğum günü, doğum günü. Bugün doğum günüm, bugün doğum günüm. Yaşasın doğum günü, yaşasın doğum günü, yaşasın doğum günü. Ne oldu ya? Ay, bir dakika. Bir şeyler gelmiş yine. Oo evet, çok güzel. Şuna bak, taç. Saç çok güzelmiş ama şu taca ne demeli? Şu ayakkabılar, üstler. Bizim kıyafetimiz güzel ama. Ay çok güzel. <laughs> Yaşasın, bugün benim doğum günüm. Doğum günü kutlu olsun Ebrar. Doğum günü kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun Ebrar. Doğum günün kutlu olsun. Aa, doğum günü balonlarım da var. Doğum günüm kutlu olsun benim. Doğum günüm kutlu olsun benim. Doğum günüm kutlu olsun benim. Doğum günüm kutlu olsun. Hey, bu videoyu çekmeliyiz. Kesinlikle benim doğum günümle ilgili bir video çekmeliyiz. Hadi gel. Şöyle oturur. Tıp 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 tıp. Yükledim. Şimdi şöyle. Hmm, çektim. Tamam, çok iyi oldu. <laughs> Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar bana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar bana, mutlu yıllar bana, mutlu yıllar bana, mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun Ebrar. Oo, mağazadan da oo, doğum günü hediyesi olarak halamdan. Oo, ay tavşanı gelmiş, kayaklı ay tavşanı. Hmm, ben doğum günü hediyesi olarak halamdan biraz daha ayıcık yumurtası isteyeceğim. <laughs> İyi ki doğdun bana ya. Neyse biraz çıkıp e, ne yapalım? Doğum günü de doğum günüm nasıl olsa. Elimden balonumu da bırakmayacağım. Tamam. Elimden sakın balonumu bırak bırakmayacağım. Tamam ya. <laughs> Onu çantama koyacağım. Çünkü ben bu balona bineceğim. Çok yoruldum. Doğum günü çocuğu bugün ne isterse onu yapacaksın değil mi? Evet, ne istiyorsun? Hmm, ne yapsak, ne yapsak? Beni Neon Doğan'a bindir. Neon Doğan'ını hazırlıyorum. Neon Doğan. İşte. Uhu. Neon Doğan'ım.
Ne oldu hanım? Arkadaşlar bu arada birine ayıcımı hediye ettikten sonra o bana geri verdi ayıcığı. Sağ olsun. Ben de ona başka pet verdim. O da sevdi o pet. Çok istemişti. Çok sevdiği bir pet verdim ben de ona. Yaşasın. Neon Tuan'la uçmak çok güzel. Şimdi ne istersin hanımefendi? Çok tatlısın. Balonumu alacağım da öyle uçmak istiyorum. <laughs> Güneşe gitmek istiyorum. Hemen gidelim. Hmm, istediğim her şeyi yapıyorlar. İnanmıyorum. İstediğim her şey yapılıyor. Hop hop. Yok ya, beni indir aşağı. İndir. Hop. Oh. Yüksekten atlayacağım şeye, suya atlayacağım. Dur. Çık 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 şuradan. Dur. Nereye gidelim? Şurası. Tamam. Mutlu yıllar bana, mutlu yıllar bana, mutlu yıllar, mutlu yıllar bana. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şimdi yükseğe çıkıyoruz arkadaşlar. Burada. Evet, buradan yükseğe çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Sonra suya atlayacağız. <laughs> Çok güzel görünüyor. Arkamızdan ne onlar. Bir de kelebeğimiz var ya. Hop. Donk. <laughs> Çok güzeldi. Ama mayamı giymedim. Aa doğru, maya maya maya. Maya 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 maya. Mayalarımızı hemen giyilelim. Giyin. Mayo. Şu şekilde. Altımız bu şekilde. Evet. Bu kıyafeti kaydediyorum. Ay ayakkabılarım da ıslanacak ama neyse, tekrar çıkıyoruz. Hop neondan hadi. Çık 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 çık. Çok yükseğe. Neondan çık. Çık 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 çık. Jump! Cımbırlap. <laughs> Çok güzel. Yaşasın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Doğum günü hediyesi olarak bana abone ol, kanalıma abone olup bu videoyu like atar mısınız? Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.